Altı ay kışındır, altı ay yaz. Altı ay. Kışın altında biz burada hayvanlara bakıyoruz. Altı ay. Altı ay bakıyoruz. Ondan sonra şu anda bizim çoğu da dışarı gittiler. Antep, Siirt öyle yerlere gitmiş. Hayvanları götürdüler oraya.
Valla koyun sürmek bu kışta çok zor. Ee, dağdan geliyoruz. O kaç aydır dağdayız. Ee, şimdi ahıra koyunları götürüp ot vereceğiz.
Yaylaya gitme, bizim, bu bizim köyümüz. Köyümüz yayla gibidir. altı aydır köyümüzde koyun otlatıyoruz. Hmm. Tabii baharları soyuyoruz. Ee, kırpıyoruz. Şimdi de kar gelmiş, vallahi ahıra götüreceğiz. Vallahi abi iki sürü, bir, bir sürü, bu sürü diğer sürü de arkada geliyor. Vallahi abi iki bin, bu bin beş yüz koyun var. Diğeri de bin beş yüz var. Ha vallahi abi kış çilemiz başladı. Koyunların doğum, doğum, doğum zamanı bu kış. O, e, zorluk başladı işte. Saman vereceğiz, ot vereceğiz. Kış geldi. dört beş ay bu karın altında kalacağız. Besleyeceğiz koyunları. Zordur abi. Koyun beslemek zor.
Benim kızım sabahtan beri biz <laughs> burayı temizliyoruz, bitiremedik. Örneğin kar çok yağdığında yollarımız kapanıyor, çocuklarımız okula gitmiyor. Mesela hayvanlar şey oluyorlar, ondan zor geliyor. Ama güzel yanlar da var. Hani her şeye zor demeyelim, güzel yanlar da var. Yani her şeye rağmen köyümüzü seviyoruz, kışı da seviyoruz. Kış her yerde de güzeldir, bazen iyi gider, bazen kötü gider.
Bugün okula gitmedim anneme yardım etmek için. Gerçi annem tek başına da yapamıyor tansiyon olduğu için. Ona yardım etmek için burada kaldım. Kışın güzel yanları da var. Kazakla kayıyoruz ara sıra. Geziyoruz, tozuyoruz.
Mesela sabahtan beri kazakla <laughs> kazıyorlar.
Temizliyoruz. <laughs>